Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere bir video çekiyorum. Bu kremlerim hakkında bir video olacak. Şöyle göstereyim. Ben ayak kremi kullanan birisi değilim. O yüzden ayak kremim yoktur yani. Ama belki alabilirim. Belki o da. Bugün çok yoğunduk. Sınavlar ardı ardına geldi. En az bir üç dört tane sınav olmuşuzdur. Ve çok yoruldum gerçekten. Ee, ve yine yarın da sınavımız ve perşembe günleri de devam ediyor sınavlarımız. Ve çok yorucu. Neyse şimdi başlıyorum. Bu e, vücut losyonu. Ya ben bunu vücut losyonu e, kullanmak için aldım. Yüz el ve vücut kremi, yani vücut e, vücudunuz için de kullanabiliyorsunuz yani. Body cream diyor şurada da. E, bunu her amaçla kullanabilirsiniz e, bu kremleri. Ben büyük boy olanını aldım. üç yüz mililitrelik olanını aldım. yüz elli mililitrelik ve e, şu çanta boyları da var. Bende o da var. Bunu aldım. Yani bu var bende. Bu ay aldıklarımı ekleyeceğim. Çünkü dün akşam aldım. E, bu da Arkonem'in e, yüz el ve vücut kremi yine. E, bunu da e, vücut losyonu olarak da kullanabilirsiniz. Her amaçla kullanabilirsiniz. Bu da yine üç yüz mililitrelik ve kaç e, sanırım sade olanı, bademli falan olanı herhalde. Bilmiyorum. Şöyle kuru cilt tipleri için uygunmuş. Bu da tüm cilt tipleri için uygunmuş yine. Sonra vazelin, um, cocoa butter. Şöyle bunun kokusu çok güzel. Şöyle hatta süper kokuyor. Bunun büyük boyunu da almayı düşünüyorum açıkçası. O da kafamda var ama ne zaman nasip kısmet. Ee, sonra iki tane Nivea Soft var. Bir tanesi çanta boyu. Bir tanesi de yüz mililitrelik. Bu da yetmiş beş mililitrelik. Aralarında yirmi beş mililitre fark var. El vücut yüz, yani yine bunu da şey olarak kullanabilirsiniz. Ee, vücut losyonu. Yine bu da aynı herhalde. Nivea Soft. Böyle bende ikisi var ve çok memnunum. Ee, yani benim e, cildim böyle kuru cilt tipi yani. O yüzden pek sivilce e, problemim veya yağlanma, parlama gibi bir problemim olmadığı için ım, öyle, ama kremler sayesinde normal e, bir cilt tipine dönüşebildim.
Diyorum. Ve sonra bir başka Celeste Life e, Body Lotion. E, bu e, zeytinli, zeytinyağlı olanı el ve vücut losyonu. Yine vücut losyonu olarak kullanabilirsiniz. Bayağı büyük bir ürün. iki yüz elli mililitre. Aa, aslında <laughs> bundan büyük değilmiş şundan. Ee, sonra videoyu uzatmaya çalışıyorum çünkü çok kremim olmadığı için çok bahsedecek bir şeyim de yok. Ee, Johnson'ın e, vazelini. Bunu da şöyle açarsak. Bunu da Aralık'ta almıştım sanırım. Ee, bunu da ekleyeceğim yine Aralık ayı. Ben her ay e, toplu alışverişimi çekeceğim. O yüzden e, hani bir hafta onu aldım, bir hafta şunu aldım vesaire gibi bütün ay boyunca aldıklarımı, yaptığım alışverişimi gösteren e, videolar gelecek. E, ay sonu bekleyeceksiniz <laughs> alışveriş videoları için yani. Vazelin yirmi dört saat korur ve çok memnunum. Ben bunu e, kirpiklerime sürüyorum ki daha çabuk uzasın veya daha çabuk uzasın diye. Aslında uzun ama yine de biraz daha uzun olmasını istiyorum. Ee, ve dirseklerime sürüyorum. Benim dirseklerim böyle e, çok böyle hmm, çatlak çatlak gibi. O yüzden bu ideal. Bu kaç mililitre? yüz mililitre. Çok güzel bence ve çok uygun. Arkonem'in gece bakım kremi var. Bundan da memnunum. Ee, bu kaç mililitre nerede yazıyor? İşte gece bakım kremi, yenileyici gece kremi yazıyor. Ee, yüz, el ve vücut için yine bunu da çok amaçlı kullanabilirsiniz. Sonra Arkonem'in e, şu gösterdiğim büyük boyun e, çanta boyu olanı var. Şöyle göstereyim. Hatta bu içine göçmüş. E, kullana kullana. Bu da böyleydi. Bu da yetmiş beş mililitre. Ve sonra e, bir tane Dolive, Dalan Dolive kremim var. E, bu da çanta boyu ve yirmi mililitrelik, uygun bir lira elli kuruş vesaire gibi fiyatlarda satılıyor. Bu kadardı. Çok kısa bir video olduğu yüzden kusura bakmayacaksınız artık. Bir parfümlerin videosu gelebilir. Ne zaman gelebilir bilmiyorum ama alışveriş videosunu çektikten sonra e, gelebilir. Ama belki bir hafta sonra, belki iki hafta sonra. Neyse. Hoşça kalın. Bay bay.